Selam çiftçi dostları. Bugün on dokuz on iki bin yirmi bir hayırlısında ee, buğday yerlerimizi hazırlamaya başladık. Ama bu arada size hazırlamadan bahsetmeden önce, e, videolarıma geçmeden önce özellikle şu gübre fiyatlarından söz etmek istiyorum. E, iki binden beri bu işin satıcılığını ve bin dokuz yüz doksan beşten beri çiftçiliğini yapıyorum bu işin. Ben hayatımda böyle, e, bir gübre fiyatı daha hiç oluştuğunu görmedim bir günde, iki günde. Yani, e, satıcısı olduğum, e, Gemlik gübrenin, Bağfaş gübrenin ve Toros gübrenin yıllardan beri bayiliğini yapıyorum. E, üre gübresi sezonunda almadık, depomuza koymadık. Çünkü üre gübresinin zamanı değildi. Onun için on iki on iki ile, e, yirmi yirmi gübreler aldık. E, ama çok az miktarda, müşterinin, e, talep ettiği miktarda aldık, e, depomuza koyduk. E, fazla da yerimiz yoktu. E, diğerlerini de alamadık. Ama yani bir gübrenin beş yüz elli dolardan sekiz yüz elli dolara çıkmasını da hala aklım kesmiyor. Yani dört bin yedi yüz elli liraya gübre satıyorduk. Şu anda sekiz bin lira ürenin fiyatı. Ya bu çiftçi nasıl olacak, nasıl gidecek bilmiyorum. Yani ben sonuçta satıcıyım, bundan ekmek yiyorum, ekmek parası kazanıyorum ama benim kazanmam bir yıllık değil ki. Ben çiftçiyi ayakta tutabileceğiz ki bizim çocuklarımız da, bizim torunlarımız da bu işten ekmek yesinler diye düşünüyorum. Yani zaten gübrede kazancımız çok minimum seviyelerde. Yani bugün bir kamyon gübrede, e, ton başında elli lira, otuz lira, yetmiş lira para kalıyor. E, ama yani, e, üreten nasıl yapacak, nasıl edecek bilmiyorum. Ya bugün, e, marketleri denetliyorlar, bakkalları denetliyorlar, e, yağ fiyatlarını denetliyorlar. İşte ayçiçek fiyatı beş bin yüz liraydı yirmi gün önce. Şu anda altı bin yüz lira, kırk yağ oranındaki yağlar. Buğday fiyatları iki bin üç yüz liraydı. Bugün iki bin altı yüz iki bin yedi yüz lira. Proteinine göre değişiyor. Ee, bir, zaten bir kuraklık var. İnsanlar bir şey çıkartamıyor. Konya'dan gelen, e, arkadaşlarımız var bize. Kamyonla birlikte buğday çekmeye geliyorlar. E, ya yüz dekardan beş ton buğday aldığını söylüyorlar. Yani gübresine mi yetecek, kendisine mi yetecek, ona mı yetecek? Devletin bu işe bana göre acilen bir, e, acilen çiftçi için, üreten için bir, e, bir problemini çözmesi lazım yani. Yoksa çiftçi, e, çok fazla derecede, e, yıprandı. Yıpranmaya da devam ediyor. E, Hiç olmazsa gübre desteklerini çok fazla artıracak veyahut da diyecek ki yedi bin liraya aldığınız gübrenizin üç bin lirasını, iki bin lirasını e, ben size e, geri iade edeceğim diyecek. Yani yoksa başka türlü bu fiyatlara, bu verimlere e, çiftçi bunun işinden çıkamaz. E, borçlanmaya ve e, borcunu katlamaya devam eder. Allah tüm üretenlere yardımcı olsun diyorum. Özellikle devlet tarafından yardımcı olsun istiyorum. Ee, İnşallah bu işler düzelir. Tamam, dünyada bir kriz var. beş yüz dolardan sekiz yüz dolara e, şeyler çıktı. E, fiyatlar çıktı ama bunu bunun bir devlet kararını bulmak zorunda. Yani bunun devlet bir kararını bulmak zorunda. Sonuçta bakın üç tane traktör çalışıyoruz. Bu üç tane traktör, üç tane adam. üç tane insana ekmek veriyorum ben şu anda burada. E, bunun sigortası var, harcası var, yemeği var. E, bunları cebimden çıkıyor. üç tane traktörün günlük yakıtı var. üç tane traktörün, dört tane traktörün e, şeyi var. Lastiği var. E, bir sürü şey var. Arkasındaki takım e, baz almayın. İşte şu arkasındaki sadece şu takım yüz bin lira, yetmiş bin lira. İşte bunun arkasındaki takım elli bin lira. Bir ufak bir malzeme almaya, almaya kalkıyorsunuz elli bin lira. Yani nasıl çıkacaksınız bu işin içinde? Bir arızalar oluyor. E, aldığınız makine parkuru kadar arıza parası ödüyorsunuz. Bereket versin. Bu işlerden ekmek yedik. Bu işlerle işimizi kurduk. Bu işlerle e, para kazandık. Arabamızı aldık, çocuklarımızı okuttuk ama biraz e, bu konuda destek verilmesini istiyoruz. İnşallah devletimiz bu konuda bize yardımcı olur. E, bu üreten arkadaşlarımızı, yani bırakın e, çiftçiden, narinciyeden, seracıdan, herkes şu anda sıkıntıda. İnşallah e, ülkemiz üretmek zorunda, zorunda üretip e, kendimize yetmek zorundayız. Başkalarına muhtaç kaldığımız dönemde e, ülkemiz bitmiş durumdadır. Biz ihracat yapmalı. Küçücük gün bir Hollanda, Amsterdam'a gittiğimde e, dünyanın e, ihracatını yapıyor. Yani dünyaya hakim insanlar. İşte Rusya son on yıldan beri çiftçilikte atak. Ukrayna son on yıldan beri atak. Yani Ukrayna'da bugün toprak alıyorsunuz. Devlet size yardım ediyor. Toprak işlemenizde yardım ediyor. Ee, İnşallah e, devletimiz de bunun önünü görecektir. E, bu gübre fiyatlarına ilgili e, medyada çok fazla yer almaya başladı son on günden beri. E, ben de dile getirmek istedim bir çiftçi olarak, bir üretici olarak. Hayırlısı olsun bakalım. Tekrar e, görüşmek üzere diyorum. Şimdi sizi çekimlerle baş başa bırakıyorum. Hoşçakalın çiftçi dostları.